Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Melon Player'ında tüm savelerimi göstereceğim. İlk öncelikle böyle bir şeyim var. Testere makinesi. Böyle adamlarımızı koyuyorsun. Ya başlar başlamaz reklam nedir ya? Başlar başlamaz reklam yarattı. Elmamızı koyuyorsunuz. Doğruyor. İkincisi, ikincisi böyle. Bunu pupkinden yaptım. İskelet, iskelet adam gibi ama değil. Bu da ok. Böyle. Bu da e, aynısı. Bu da böyle bir şey. Bu da onunla e, güçlendirilmiş hali. Bu da Entity. Dur la, bu niye böyle? Bunu ben yapacağım ya. Bir videosu gelecek yani. Bu da patladığında yapışkan bomba. Bu da böyle kılıç diye gidiyor. Hızlı hızlı yapıyorum çünkü video yapış yetişmeyebilir. Bu da e, Skibidi tuvalet yapmak için yardım yardımcı oluyor bu savede. Bu da kılıç adam. O, la oğlum dur. Hı. İkisi açık. Uçma bugu gibi bir şey. Bunu, bunu bilmiyorum. Oy. İyi hasar bu. Hasarı güzel. Bu da saldırgan Apple adam. Burada da böyle bir şey. O dünyanın en güçlü bom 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 bombası. La burada aa, oyun donuyor. Heh, tamam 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 lan tamam. Bu da alev adam. Böyle. Dur. Alev adamdaydık. Bir de bu böyle bir şey. Yani bu nasıl bir şey diye sormayın. Ya sen bensin. E ben de senim. E, o zaman birbirimizi yiyek. Çıktım ben oğlum çünkü. Niye? O, a, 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 a. Böyle adamın içinden geçmek için bir şey yapılmıştır. Kesinlikle çalma kimseden. Ben yaptım. Dur. Ee, Heh, bir de bu. Ee, bunu biraz yanlış yapmış olabilir. Sonra bomba ley. Bomba ley. Dur. Va. Piu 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 piu. Böyle. Ve bu da roket şeyi. Bu da roket yapıldı. Onu da roket yaptım. Kaç tane bundan yapmışım ben? Bayağı yapmışım he. Bu da um, öldürmem şeyi. Şu neymiş? Bu da T V Man. Ama bıçaklı. Böyle boş değil. Onu ben yapmadım. Mod. Ve Apple kafası. Apple'ın kafası. Apple'ın kafası. Bu da um, corn. Yarı zombi corn. Ya, rahatlatma makinesi. Bu da dur, hepsini bir tokla yapayım. Tokla. Bu baya bir güçlü bir adam. Bu da ölme şeyi. Bu da bunun kafası. <laughs> Böyle. Bir de bunu e, aa, görüyorsunuz mu? Oy, çok iyi ses çıkıyor. Dur lan. Keko versus çocuk. Oğlum elli kuruş var lan. Vermiyorum lan. E, abi elli kuruş yok ki. O zaman öl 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 lan. Öl lan. Öl lan. Böyle bir şey. E, bu ne? Bu çıkmıyor. Jetpack'li adam ama uçamıyor. Ya reklam gelme sen oğlum. Heh, tamam, atladım reklamı. Dur, bunu gösterdim. Bu bu gösterilmedi. Bu da T V Man. Büyük T V Man. Kameraman. Dur. Kameraman çıkmıyor ama. Niye çıkmıyor? Bu da her şeyi ısıran adam. Her şeyi ısıran adam. E bu? Bu ne? Ne bu? Bunu ben de bilmem. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Heh, düzeldi. Dur. Fazla gittim. Kamera çıkmadı. Bunu yaptım. Bu ne? Sil bunu. Bu da hepsini tokla yapınca direkt pum diye patlıyor. Çok iyi patlıyor. Hepsini. Tokla nerede? Ya tokla yok. Eba. Tamam. Sonra Ya bir, bir şeyler işte. Ama çıkmıyor. O roketi indi. Bu da zombileşmiş Apple hiçbir şekilde ölmüyor. Giymen dur biraz. Giymen ama kask, kask, kask takmış. Bazıları siliniyor hemen. Bu da böyle. Bu da böyle bir şey. Bu da ee, böyle. Cat'ne. Bu, bu ne? Bunu bilmem. Ha, hatırladım bu. Bu şey bak. Kollu adam. El hareketi çekmeye çalışan ama çekemeyen. O bu adam. Dur lan, dur. La. Dur. Bu da böyle bir şey. Yani bu da böyle. E, bu da aynısı. Galiba aynen aynısı. Bu da hem böyle. Oha, o ses nereden geldi? Çok iyi. Bu sorguya çekmiş. Sorguya çekiyor. Dark Speakerman de. Uy, çok iyi. Bak bu, bu. O sesi dinlen. Uy, bu da ka- kameraman. Bu da Turret adam. Ağzında bıçak olan adam. Bu silinmiş herhalde. Bu normal bir tane adam. Skibidi tuvalet ama böyle e, ağzından öyle fırlatıyor. Bu da normal skibidi tuvalet. Bu da e, testereli. Bu da Doktor Octopus gibi bir şey işte böyle önüm e, neydi? E, acı iğnesi batırıyor. Kaç tane kameraman var la bende? Bazılarını sileceğim. Kameraman da aynen. Bu, bu da kameramanla. O iskelet. <laughs> Uçan iskelet. Sil bunu. Dur, ben neredeydi? Biraz fazla gitmiş olabilirim. Gidebilirim ya da. Buralara geçmiştim. Tam buradaydım. Uy, çok iyi. Bu da e, böyle. Skibidi tuvalet yaparken ya, o da işime yarıyor. Mafya skibidi tuvalet ama gidemiyor. Yarım iskelet, yarım korn. T TV man. Dur lan, ışığını aktif et. Neyse. Godzilla yapmaya çalıştım. Godzilla yapmaya çalıştım, olmadı. Burada Godzilla yapmaya çalışmışım ama olmadı. Bu, bu ne? Oo, bak bu çok güzel. Buradan reaktörüyle şey içiyor. Elinde de şey var. Yani kılıç var.
Bu, bu aynısıydı. Dur la, fazla gittin. Ne, neredesin lan? Lan neredesin? Geçmiştim. Dur. Bu da böyleydi. Bu da böyleydi. İşte bu da, ben aslında şu demiri şey yapmadım da bunu direkt yaptım. Apple. Yani yanmış Apple. Bu da patron. Pumpkin patronu yarı azıcık yaralamış ve eli kopmuş melon. Boş boş şeyler var yani bende. Alevli alev var, bir de kılıç var. La ayağını göstersin lan, kılıcı göster. Ayağını niye şey yapayım? Ayağını yalamak isteyenler. Oha, çok küçük. Helikopter, helikopter. Uzun süre bakınca hipnoz oluyor. Bu da e, bunu videodan sonra sileceğim. Videoda silersem e, adam e, ama e, işe gitmiş adam. İşe git işe. Bu da mini minnacık. Mini minnacık. Mini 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 minnacık bir şey. Dur. La dur. Lan dur, oyun dondu. Neymiş? İnşallah oyun çöktü. Oyun çöktü. Bu da e, bu da aynısı. Daha deminkinin. Bu yapış. Dıt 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 pul diye patlıyor. Aynen öyle. Bu da böyle. Ee, bu da roket adam. Füze adama benziyor ama değil. Ellerinden bir şeyler çıkartıyor. Ve bu da yan, yarı yanmış, göğsü yanmış. Mısır'a benzemiş adam. Dur. La dur. La dur. Ben bayağı bir gittim. Buradan onu geçtim. Bu böyle. Telefon. Bu da böyle adam.
Toplarını çıkarırsan sana çok kızarım.
Tamam anne. Video çekiyordum ama. Bu da böyle. Bu da e, o, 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 çocuk. Bu da böyle bir şey. Bu da eli büyük ama her yeri normal ama bir tek bu eli büyük adam. <laughs> Da ağzından ışık çıkaran adam.
Bu da patlayınca, durun. Deyince her yere bomba saçıyor. Ee, bu da adamın tek şeyi. İşte bir şeyi. Ee, bu dur. Bu da Crazy. Ha, ışığı yakılmıyor ama bunların ya. Bu da küçük ama fazla şey yapan. Bu da üç. Çok iyi. Boss balığı. Bu benim favorim. Bu mükemmel. Bunu ben mükemmel yaptım. Boss balığı. İskelet yarı iskelet yarı adam. Up. Bunu aslında ben yapmadım. Bu mod ama çok kastırıyor ya. Upgrade Upgraded Camera Strider. Bunu da ben yapmadım. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Hepinize bay bay. Part, part bir gelecek. Çünkü e, sığmadı.